Bu dersimizde Türkiye'deki delta ovaları konusunu işleyeceğiz. E, delta ovalarına baktığımızda e, en fazla delta ovasının Ege kıyısında olduğunu görüyoruz. Çünkü Ege bölgesinde kıyı derinliği azdır. Derinlik az olduğu için akarsularımız burada deniz kenarında e, kolay bir şekilde birikinti yapabilmişler ve kıyıda ovaları oluşturmuşlardır. Bakalım, Bakırçay Nehri'nin taşıdığı alüvyonla Dikili Ovası oluşmuş. Gediz Menemen Ovası'nı oluşturmuş. Küçük Menderes Selçuk ve Efes Ovası'nı oluşturmuş. Büyük Menderes Balat Ovası'nı oluşturmuştur. Akdeniz'e geçtiğimizde Göksu Nehri Silifke Ovası'nı oluşturmuştur Mersin'de. Geldik Türkiye'nin en büyük delta ovasına, Çukurova. Seyhan ve Ceyhan nehirleri Çukurova'yı oluşturmuştur. Çukurova oldukça verimli bir ova. Ee, Karadeniz'e geçtiğimizde Bafra ve Çarşamba ovalarımız var. Bu iki ovamız da Samsun ilinde yer alır. Kızılırmak'ın taşıdığı alüvyonlarla Bafra Ovası oluşmuştur. Yeşilırmak'ın taşıdığı alüvyonlarla ise Çarşamba Ovası oluşmuştur. Yine Sakarya e, deltamız var. Sakarya deltası da yine Sakarya Irmağı'nın taşıdığı alüvyonlarla deniz içinde bir birikme yok da doğu batı doğrultusunda bir birikme söz konusu. Bir de şu bilgiyi vermek gerekir. Marmara bölgesinde delta olmamasının nedeni nedir? Neden? Hocam burada delta yok. Burası da deniz kenarında. Çünkü burada akarsu boyları kısadır. Yükselti azdır. Evet, Türkiye'de yükseltinin en az olduğu bölge Marmara bölgesidir. Yükselti azdır. Akarsu aşındırma, biriktirme, taşıma gücü de azdır. Bu yüzden burada delta oluşmaz. Bir diğer neden akıntılar da etkili olmuştur. Özellikle Çanakkale ve İstanbul boğazlarımız var. Boğazlarda akıntı söz konusu. Bu Marmara Denizi içinde de bu akıntı var. Bundan dolayı bu kıyılarda e, delta oluşumu görülmemiştir. Şimdi konumuzun devamında şundan bahsedelim. Delta ovası oluşabilmesi için bazı şartların oluşması gerekiyor. Her yerde bildiğimiz gibi delta oluşmuyor. Delta oluşabilmesi için mutlaka orada akarsu olması gerekiyor. Gelgit yani Medcezir olayının olmaması gerekir. Gelgit kıyısında okyanus bulunan ülkelerde gerçekleşmektedir. Mesela Fransa ve İngiltere okyanus kıyısında, buralarda gelgit olayı çok yaşanır. Haliyle oralarda e, alü, şey, delta ovası görülmez. Okyanuslarda gelgit etkilidir. Ancak Türkiye'deki denizlerde gelgit çok az etkili olduğu için Türkiye'nin ovaları içinde delta ovaları bulunmaktadır. Bir diğer faktör, deniz kıyısında derinliğin fazla olmaması gereklidir. Akarsuyun bolca alüvyal malzeme taşıması gerekmektedir. Delta'nın oluşacağı kıyıda güçlü akıntıların olmaması gerekir. Akarsu havzasındaki arazinin jeolojik yapısının kolay aşınabilen tabakalardan oluşması gerekir ki akarsuyumuz bol miktarda alüvyon taşısın ve deniz kenarında birikinti yapsın.